Ederim. Çift tıklayın.
Şey, tıkla, tıkla, tıkla.
bin iki yüz kişi tıklayarak alırız. Tıklayarak.
Tıkla, tıkla,
Bak kendileri geldi kendileri.
İki katı.
Aşkım
tıkla.
Ne ne cezayı söyle.
teşekkürler Akın. Çok sağ ol canım benim.
Ceza su dökme olsun.
Osman Bey.
Akın'ım!
Tıkla, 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 tıkla.
Tamam. Tamam acıyalım bu sefer. Üç bardak su. Üç kere su dökeceksin. Tıklayın arkadaşlar. Tıklayarak alırız. Osman Paşa. Teşekkür ederim kral. Osman Paşa.
Akın'ım. Cansın baba,
Tıkla, tıkla,
Dur
yenilmeyelim.
tıkla, tıkla. Ay, kim, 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 kim?
yakıştı abi.
Üç katı başlıyor chat.
Üç katında arkadaşlar. Basın gel.
Arkadaşlar üç katı.
Kim geldi?
Of geçtiler.
Üç katı.
Geçtiler.
Şaban Ölmez.
Şaban Ölmez.
Galerici abim geldi.
Üç katı arkadaşlar.
Şaban baba.
Üç katı.
Baba. Baba bir el at. Cezalı abi.
Tıkla, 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 tıkla.
Abi ceza damadın kafasından aşağısı döktürmeyelim.
Cezalı baba. Üç bardak tamam mı?
Bir
Emre üç
Tıkla ya. Evet,
tane gül chat.
bardak.
tıkla artık.
Tuncay.
Bir gül. Fırat abi bir tane gül.
Gel tıkla.
Artist hedefi.
İsa teşekkürler.
İsa teşekkürler.
Fırat teşekkürler.
Fırat abi. Üç katında abi. Atabilir misin ya baba? Reis yendirme bizi be.
Üç katı, üç
Evet üç katı açılıyor.
Kral.
katı.
Açıldı. Üç katı arkadaşlar.
Akın abi yendirme üç katı.
Üç katı. kırk saniye.
Akın abi.
Son kırk saniye.
Üç katı.
Oo, geldi. Üç katı.
Üç katı chat. Üç katı be. Lütfen yenilmeyelim. Akın abi.
Gel tıkla, üç katı bitiyor.
Tuncay Bey.
Baba üç dört tane atarsan geçeriz.
Teşekkür ederim.
Akın abi üç katı.
Uuu, ne
Teşekkür ederim. Evet üç katı. Son yirmi saniye.
Üç katı, üç katı, üç katı.
Son yirmi saniye geliyorlar.
Bir tane daha, bir tane daha baba, bir tane daha baba, bir tane daha, iki tane daha.
Çift tıklayın. Çift tıklayın. Tuncay Bey, Engin Bey.
Engin tıklayın, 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 Engin.
Allah'ına kurban senin be.
Krallar, Osman Paşa. Teşekkür ederiz.
Allah'ına kurban senin.
Abi tıklayın, tıklayın lütfen. Tıklayın gençler.
Akın baba.
Heyecanlı arkadaşlar. Çift tıklayın.
Baba bir tane daha, baba bir tane daha.
Hey, hey, hey.
Akın baba.
Hey, hey, hey.
Akın abi.
Akın sakın bırakma.
Akın abi sakın bırak. Akın abi.
Teşekkürler Deniz Hanım. Kraliçe Deniz.
Akın abi sakın bırakma baba, yenilmeyelim.
Ay Deniz teşekkür ederim.
Bana bir şey mi dedin? İki vodka bir sade.
Baba lütfen yenilmeyelim.
Haydi bana müsaade.
Arkadaşlar lütfen su döktürecekler. Biz döktürelim.
Uça o öne geçtiler, öne geçtiler.
Arkadaşlar öndeler.
Kimsenin
Bin,
Öndeler.
yok.
bin yüz kişiyiz baba,
Yenildik ya.
Öndeler.
tıklayabilir miyiz?
Azrail hoş geldin.
Gel tıkla, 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 tıkla.
Arkadaşlar çift tıklayın. Tıklayın.
Baba Akın abi biraz daha gayret edersek geçeceğiz abi.
Tıklayarak alırız.
Canlar bin iki yüz kişiyiz ya, bir geçebilir miyiz?
Tıklayın. Tıkla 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 tıkla.
Geldiler abi,
Tıkla
Lütfen bugün imam
geçtiler.
tıkla tıkla baba.
nikahı kıydık biz.
Tıkla baba. Tıkla baba. Tıklayın.
Akın abi
Akın ya.
bin yüz kişiyiz.
Cansın. Cansın baba.
bin yüz kişiyiz.
Yok yok.
Tıklasanız üç K gelir oradan. üç K sizin elinize.
Evet, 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 evet.
Çift tıkla. üç K ellerinize yetişiyoruz.
Baba!
Yetiştik.
Akın ya, Akın ya.
Akın baba!
Osman Paşa. Teşekkürler Osman Paşa.
Akın baba cansın.
Kurban oldum Akın.
Tıkla baba tıkla tıkla.
Akın baba cansın.
Tıkla geçiyoruz tıkla.
Abi kafa kafaya. Akın abi bir para yağmur atarsan geçeriz.
Geldik geldik. Engin Bey teşekkür ederiz. Mete.
Baba.
Arkadaşlar eldiven yok mu eldiven? Cezalı eldiven yok mu?
Yenilmeyelim. Arkadaşlar lütfen yenilmeyelim.
Su dökme cezalı. Üç kere su dökecek.
Canlar lütfen yenilmeyelim.
Eldiven yok mu?
bin üç yüz kişiyiz abi.
Eldiveni olan yok mu? Bir eldiven.
bin üç yüz kişiyiz ya. Akın baba.
Akın ya.
Evet bir eldiven gelir mi? Eldiveni olan yok mu?
Akın baba.
Abi bin kişide bir eldiven yok mu ya?
Akın baba.
Bin kişide bir eldiven olmaz mı ya?
Akın baba.
Hadi abiler ya. Anam geçtiler.
Tıkla çek.
Akın baba.
Nerede, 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 nerede benim galerici abilerim? Nerede kraliçeler, nerede pırlantacı abilerim?
Akın baba.
Baba bir el atın.
Vay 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 vay. Mehmet ablam hoş geldin.
Bunlar oynuyor biz bakıyoruz.
Öyle bırakmış ablam bana da söyle.
Ya.
Tekrar.
Dur ya.
Vallahi fark yok ya. Vallahi fark yok. Tıklayın.
Yenilme chat, yenilme.
bin iki yüz kişiyiz.
Attılar attılar. Baba attılar. Baba geçtiler, baba geçtiler. Baba on yedi saniye geçtiler.
Osman Paşa.
bin dört yüz kişi lütfen yenilmeyelim. Chat, aşkım gel. Aşkım gel, yeniliyoruz. on, on saniyemiz kaldı, yeniliyoruz. Arada fark yok lütfen. Hadi be abi yenilme chat bas. Helal.
Bravo.
Helal kurban be.
Fark yok ya. Fark yok. Şuraya üç kuruş farka.
Ne oldu?
beş yüz jeton farka seviniyorlar.
bin dört yüz kişiyiz biliyor musun? Ya.
Vay vay vay.
Sana dedim iki P K istiyorsan. Hadi cezanı çek gidiyoruz biz. İstiyorsan bir hak daha vereyim sana. bin dört yüz kişiyiz.
Ne olacak şimdi?
İstiyorsan bir şans daha vereyim. bin beş yüz kişiyiz.
Bir dakika. Sen alırsan kazanıyorsun. Biz alırsak rövanşa gider.
Tamam gel.
Bir bir olursa rövanşa gider. Alırsan kazanıyorsun.
Tamam gel baba, sıkıntı yok. Eray abimiz burada. Eray abimiz burada. Eray üstün burada, üstün. Dur Eray abi sabitleyeceğim.
Angel temizle şuraları.
Chat hadi bu P K son. Bizi kırmayın. Sevdiğinizi biliyorum.
Bunu da alırsak döküyorlar.
Ha bunu da alalım yeterli. Bir son P K zaten. Lütfen kırma. Er, Eray abi lütfen. Baba cansın. Akın abi cansın baba.
Tıkla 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 tıkla.
Ya.
Baba bastı.
Arkadaşlar
Tıkla tıkla tıkla.
İki katı.
bir sıfır yenildik.
İki katı chat.
Alırsak
Tıkla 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 tıkla.
İki katı lütfen canlar.
alırsak rövanşa gideceğiz.
Tıkla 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 tıkla.
Baba kafam vurdu meseleyi de.
Son P K. Son P K. Yenilelim aşkım. Yenilmeyiz bence ya.
İki, iki katı ya. İki, iki katı.
Abilerimiz sen rahat ol.
Arkadaşlar tıklayın. bin iki yüz kişiyiz.
Yeniliriz.
Tıklayın baba.
Tuğba'm teşekkür ederiz aşkım.
Tıkla baba. Tıkla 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 tıkla. Tıkla abi.
Arkadaşlar bir tıklayın gözünü seveyim ya. Eray Baba burada mısın?
Böyle şeyler tıklayın. Tıklayın.
Lütfen tıklayın ya.
Tıklayın. Tıklayarak yeneriz bunları.
Lütfen, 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 lütfen.
Arkadaşlar lütfen iki katı açabilir miyiz?
Evet, çift tıklayalım.
Öndeyiz, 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 öndeyiz.
Çift tıklayalım. Öndeyiz.
Üç katı chat.
Üç katı geldi arkadaşlar.
Üç katı baba. Üç katı be.
Şu an ne yapabiliyorsak ya.
Evet, üç katını açacak şimdi.
Üç katını
Bunları
Açalım da üç.
değerlendirirsek olur.
tamamlayalım lütfen.
Üç katı. Baba kırmaz bizi ya. Ben inanıyorum.
Evet, tıklayarak rekor kıralım.
Akın abi bizi kırmaz. Akın baba.
Arkadaşlar bin üç yüz puan sadece tıklamada var.
Tıklayın, tıklayın.
Herkes tıklarsa.
Dokuz gül.
Dokuz gül lazım.
Bartoş
Dokuz gül alabilir miyiz?
Dokuz
Dokuz.
on kere tıkla bırak.
ayrı kişiden lazım.
Dokuz.
Herkes on kere tıkla bıraksın. Oo, dokuz tane.
Dokuz gül alabilir miyiz chat? Dokuz.
Yaparız. Yaparız. Baba yiğitler. dokuz gün lazım.
Dokuz tane gül farklı kişilerden.
dokuz gün.
Dokuz tane gül chat.
dokuz gün. İlk gün gelsin lütfen.
Hayat çok teşekkür ederim aşkım.
Geldi. Ekon.
Kumru.
Kumru çok teşekkür ederim.
sekiz.
Yedi tane kaldı.
Yedi tane.
sekiz.
Aa yapıyorlar.
Nihal.
Vallahi
Vallahi yapıyorlar.
yedi.
yapıyoruz. Eray'a,
Eray abi.
Yusra, Yusra,
Cansın ya.
Hadi arkadaşlar.
haydi.
Lütfen. Son üç tane.
yedi gün lazım. yedi yedi.
Son üç tane lütfen.
Rabia teşekkür ederim.
Lütfen iki tane.
Nurgül, Muhtar.
Kaan çok teşekkürler.
İki tane.
beş, dört tane kaldı.
Son iki farklı kişiden.
dört tane. dört ayrı kişi.
Lütfen son iki.
Ayrı kişi.
Şu ana
Son bir tane.
Rabella.
son bir tane.
Sensiz.
Son bir tane. Son bir tane lütfen.
Evet. iki ayrı kişi. iki ayrı.
Son bir
iki ayrı.
Ay
iki ayrı
açtık be.
yaptık
kişi.
Çak aşkım.
ya.
Timuç.
Çak aşkım yaptık.
Çok teşekkür ederim canlar.
Bir kişi daha. Ulan yaptılar onu.
Çak karıcığım yaptık.
Son bir kişi.
Burada kim var?
Canım çetim ya.
İki tane, iki
Eray abi de burada var.
Hop Murat Dur.
tane.
Sen şovu izle şimdi. Sen şovu izle şimdi.
Teşekkür ederiz. Yusra Güneş.
Üç katında olursa var ya.
İçimden biz Eray Baba diyor ki üç katı. Üç katı abi.
Alıp gidiyoruz çek.
Teşekkür ederiz.
Üç katı. Alıp gidiyoruz. Alıp gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Üç katı.
Üç katı.
Arkadaşlar alırsak rövanşa götürüyoruz.
Üç katı.
Üç katı.
Of of of.
Üç katı. Oha.
Allah'ına kurban be. Allah'ına kurban be. Allah'ına kurban be.
Üç kat arkadaşlar. Var mı bir kral? Nerede benim galerici? Pırlantacı, pırlantacı lazım.
Allah'ına
Pırlantacı. Pırlantacı bir abi lazım.
Allah'ına kurban be. Eray Üstün yaz kalp bırak.
Ne bileyim kurt mu gitti, bir şey gitti.
Baba Eray.
Ha, geldim işte dostum, ya uçak gitti. Beş K'lık bir şey gitti.
Baba.
Üç katı. Evet, beş K gitti.
Yazsın be. Eray yaz kalp bırak.
on beş oldu. Çarpı üç değil.
Dostum yüzün gülsün be, yaraların ağır basın olsun be.
Neyse düğünleriymiş, sevinsinler ya.
Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Düğünlerinde.
Ya.
Kaybedince ne yapayım öyle demek lazım.
Yalnız değilsin.
Ne
Kurt gitmiş. Beş K.
Bek, bitene kadar kalsın.
var?
Biz geçemezler aşkım.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin.
Emre. Yemezler. Abi tamam öyle dedi ya.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Morallerini bozacak bir kral var mı arkadaşlar? Düğün, düğün günleriymiş.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin.
Nikah kıyacaklarmış İmam nikahı bu akşam. Bir moralini bozalım.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Kıymışlar mı? Geçemezler diyor.
Helal be. Helal abi.
Adam adam.
Keramet kıyafetler.
Ne oldu?
Bence de.
Bitti.
Eray ya adamsın yemin ediyorum.
Adamsın. Sesimiz geliyor mu?
Neyse Emre, Emre ben ne dedim biliyor musun?
Ne dedin?
Dedim bugün evleniyorlar, atmayın sakın, biraz sevinsinler dedim.
Ya bırak Allah'ını
Ya he he.
Demedim mi?
seviyorsan ya.
Sor.
Evet öyle dedik.
Sor. Yok
Öyle.
Ya
yoksa on beş K ne ya? on iki yani.
Bizim pırlanta.
bak.
Ya he he.
Bu, burada holding sahibi abilerim var.
Seviyoruz he.
Pırlantacılar var.
Ya baba ceza yapacaksın.
Atalım mı dedim, yok.
Nasıl öyle diyorsun sen?
Evet biz cezaya razıyız dedik. Onlar sevinsin.
Cezaya sevin ya, bugün mutlu gündür sizin.
Ya bırak.
Atmayın arkadaşlar, atmayın.
At.
Bak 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 hareketi.
Yap atamayacaklarını biliyor zaten.
Biliyor zaten, yapamayacaklarını bildiği için öyle diyor.
Ne yapıyor kadar bize yargısını bize gönder hediye attır.
Çıkarım bir baba.
Yok ki yargıcı.
Son on saniye. Bir kral çıkar mı?
He, bizim yargıcımız
Yargıcı yok ki.
Son on saniye.
var.
Çıkmaz.
Eray yaz kalp bırakmıyor.
Tane çok geldi.
Eray baba cansın.
Eray yaz kalp bırak benim güzel çetem.
Evet.
Kalp yap Eray'a.
Aslan gelmesi lazım.
Allah.
Adam adam.
Ama
Evet.
Hadi suyu dökün artık.
sevinsinler ne var şimdi?
Dökün dökün.
Hadi suyu dökün baba. Hadi
Dökün dökün.
Sevinsinler ya.
suyu dökün.
Ben
Hadi dökün.
Evet evet.
ha ben mutlu oldum gerçekten bak.
Bak yine yumurta kırdırmadık. Yine iyisin güzel.
Hadi aynen. Yumurta kırdırmadık.
Gittiğime mutlu oldum yani. Nebati dedim hani yenilelim dedim, atmasınlar, söyleyelim.
Ya bırak ya bırak abicim, sen suyu dök kardeşim.
Sevinsinler değil mi? Sabahtan beri patates ediyoruz bunları.
Evet.
Bir kere sevinsinler ya. Dök Nebahat, dök.
Gel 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 gel.
Dök, cezamızı yapalım.
Hadi gel. Al. Üç tane değil mi? Yok.
Üç tane.
Yok iki tane.
Üç tane.
İki iki. İki kere aldılar ya.
Ya bir kere daha döksen ne olacak Nebahat abla? Sen de ne cimri karı çıktın ya.
Ne? Niye dökeyim canım kocamın kafasına?
Su çok, su çok, su
<laughs>
Aa
çok pahalı.
Su tasarrufu mu yapıyorsun Nebahat abla?
para para.
Fatura çok geliyor, fatura.
Fatura çok geliyor. Hadi.
Dök, dök, dök.
Su faturası çok geliyormuş aşkım.
Ne?
Ondan fazla döküyorlar.
Güzel ya.
Kıyamıyor, kıyamıyor. Aa, lan her, her yerine döküyor.
Hadi bye.
Hadi bye.
Hadi mutluluklar diyoruz.
Bye.
Bu da bizim düğün hediyemiz olsun size.
Geçmiş olsun. Hadi bye.
Bak at.
Ya ya var ya.
Eray baba çok teşekkür ederiz ya.
Daha demin bizim kafamıza yumurta kırdı. Bilseydik sen geleceksin biz de yumurta kırdırırdık.
Ee, vallahi seni olacağını bilseydik derdik ki yumurtaya girerdik. Ben korktum.
Yumurtaya giremedik bu halde.
Aynen bu kıyafetlerle giyemedik. Bu arada imam nikahımızı kıydık. İnşallah yakın zamanda da resmi nikahımızı kıyacağız.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi cansın.
Allah razı olsun baba desteğinden dolayı.
Allah yerini bin katı doldursun.
Çok teşekkür ederiz reis.
Çok sağ olasın.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Eray Bey gitti zaten.
Gitti mi?
Evet gitti.
Ha, tamam.
Mert'cim neye gülüyorsun?
Oh.
Öbür tarafta kaldı şeyler.
Evet ya bir kapatıp açsana.
Tamam. Bir kapatıp geliyoruz arkadaşlar. Bir kapatıp.